Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün arkadaşımla beraber Bob'un gizemini ikincisini araştıracağız. Gel. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir yer olacak.
Aha,
Ve gel bak, beni takip et tam tek. Bak buradan çık, buraya gel. Bak buradan dümdüz git.
geldim.
Bak seni bir yere atacak.
Gittim.
Aha bak şurada siyah yerin üstüne git.
Allah.
Bu hata dört yüz üç. Aha şimdi aynı yerde değil söyleyeyim bak.
Orada değil.
Şimdi sana Bob arkadaşlık isteği atacak. Bak görmezden gelebilirsin. Aha attı bana. Ben kabul ettim.
Bana da attı. Ben de kabul edeyim mi?
Bir, sen reddet bir. Acaba ne oluyor? Ben
Ben kabul ettim. Göz geldi.
banladı mı?
Hayır. Göz geldi bana.
Banda. Şimdi ben parkur yapıyorum.
Ben de.
Parkur bitirince şey olacak, bir şey oluyor. Ben oraya kadar gelmediğim için. Arkadaşlar size daha iyi yapmak için fly komutunu kullanacağım arkadaşlar, bakın. Allah Allah. Kanka bir şey oldu. Yüzüne bak, yüzüne kırmızılık gelince bir yüzüne bak.
Kafamız bir yana bir şeye geliyor.
Arkadaşlar bakın sizin için hile kullanıyorum.
Oğlum oyun daha gizemlerle doluymuş.
Hiçbir son yok.
Burada ne yapıyorsun dedi.
Allah!
Jumpscare yedi.
Kanka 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 kanka. Bitirince çok gizemli bir yere. Oğlum. Beni çok değişik bir yere attı oyunu bitirdikten sonra.
Bob sizi her zaman izliyor dedi bana. Aa, ben sürekli parkurun böyle bir rengin sonuna gelirken Bob'u görüyorum hep.
Arkadaşlar işte size gösterdim. Arkadaşlar şimdi size diğer şeyini göstereceğim. Görmezden hayır dersek ne oluyor? Evet arkadaşlar buraya geldi.
Seni izliyorum.
Eğer parkur deniyorsan insan aracıyla yazma, botlar olacak. Şimdi buraya geldik. Şimdi ben hemen fly açayım. Şimdi aha Bob geldi. Kanka ben hiçbir şey yapmayacağım bak, hiçbir şey. Bob yine geldi.
Aa! Kanka!
He,
Oğlum beni banladı cevap vermediğim için. Evet ya da hayır demediğim için.
hayır desem.
Ama kanka arka çok garip bir şey oldu. Ve beni oyundan attı.
Kızdı.
Aa! Oğlum Roblox'u kapattı oyun.
Sıkıntı kardeşim.
Error dört yüz üç oyunundaymışsın sen. Ben videoyu bitireyim mi?
Cidden Roblox kapandı mı?
Harbi kapandı bu arada. Video izlerken görürsün. Arkadaşlar video bu kadardı.
Oğlum çok kısa sürmedi mi?
Ama kanka işte gizemliydi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.